Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sarp'ta altına kuştum oynuyoruz ama bir farklılık var. Ne biliyor musunuz? Bugün Mobizen'le çekiyorum. Aynen durdurabilirim. Reklamı izleyebilirim ama onu yaparken de durdurabilirim. Her neyse ben bene geçtim ve hemen şunu açalım. Ah, ben direkt açacağız zannettim. Arkadaşlar reklam girmişti, açtım hemen. Şuradaki reklama basacağım, o yüzden durduruyorum. Evet arkadaşlar. Ya üf, bir altın çıksaydı ne olurdu ya. Arkadaşlar buraya geçeceğim için çok heyecanlı. Çınar da şurada, yuh yani. Her neyse. Hadi bakalım oynayalım. Allah. Go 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 go. Bugün bol bol çark çevirecektik ama ilk önce bir üç tane maç yapalım. Bu birinci maçımız. Allah. Neyse hadi ikinci maçımıza geçelim. Ama buna şunu seçmek istiyorum. Hehehe aha aha yapıyorlar ya. Geçelim hemen. Go. Şöyle katma. Lazım oluyor sonra. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çiçeklerimizi falan da alalım. Biraz kısayım ben. Tamam. Ah, pes etmeyecektim. Her neyse. Allah. Evet arkadaşlar, şimdi çark çevireceğiz. O yüzden durduruyorum. Arkadaşlar şimdi çeviriyoruz. Hadi bir büyük ikramiye. Ya. Ve başka bir ödül daha alıyoruz. Arkadaşlar hemen çeviriyorum. Bakalım. Oo, kırk beş çok iyi. Çarpıya basalım. Ya bir şey yaranamadı. Püh. Arkadaşlar ben burada altın kasmak istiyorum. O yüzden hemen gelin.
Evet. Arkadaşlar ya şey kış tama pardon buz gibi toma geçmek istiyorum ama ben çok kötü ya. Yani konuşan ben. Ben değil. Konuşan ben. Çiçeği neden iki kat ver? Oo, hızlandı bayağı bir. Allah! Arkadaşlar benim akıl tellerim birbirine karıştı. Toprak. Öf, çok yavaş gidiyor ya. Aa, kas kas kask. Kula kula aa. Ben de diyorum kulağını kapatmıyor ki. Bunlar insanlar değil ki, bunlar kedi köpek. Değil mi? Hayır, oraya girmeyeceğim. Aa. Girmek zorundaymış. Allah. Nya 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 nya. Arkadaşlar delirdim. Vallahi delirdim. Hey neyse. Bakalım. Arkadaşlar o şarkıyı bilenler varsa yoruma yazsınlar. Böyle tam şey sesini tam yapamadım da sözler öyleydi. Şöyle. No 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 no. İki kat altınımızı alıyoruz diyecektim, alamadım. Çünkü konsantre değilim. Reklam. Oo, aa. Bakın heyecan şimdi ya, doldurmasaydım haklarını ne olurdu? Arkadaşlar buralar sakin, aşırı kolay. Ama hava yolları, hırsız hava yolları yüzünden. Mal aa, yap. Bakın hırsız.
Hava Yolları. No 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 no. Konsantre olmam için bu şarkıyı söylemem lazım. Ya neyse ücretsiz. No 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 no. Reklam izleyeceğim. Arkadaşlar minicik bir canı kalmıştı, düşürdüm. Aa, üç altın güzel. O beş yüz altın güzel. Arkadaşlar bu arada reklamın başını minicik gördüyseniz İng- İngiliz oyununda yabancı film ne arıyor? Cidden ne arıyor? Ben anlamadım. Yüksek puan. Tabii yüksek olur. Ücretsiz yaptınız salaklar. No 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 no. Allah'tan havada engeller yok. Şey, Recep İvedik bir filmde herhalde ikinci filminde şey demişti. Ee, ama aslında mantıklı konuşmuştu. Hani neyine süremiyorum, boş hava demişti. Bence mantıklı konuşmuştu. Yani boş hava neyini süremiyor? Her neyse. Olur. Vallahi babamdan çok abim izliyor. Aa! Evet. Allah'ım yarabbim. Ya aha, ben de diyorum bir türlü bu şey olmuyor. Yok. O zaman şunları, altınları bozduralım. Arkadaşlar ben şanslı kartlara biriktireceğim ama çark çevireceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar yine o reklam geldi, her neyse. O büyük. Ya büyük ikramiye niye çıkmıyorsun ya? Senin bana garezin neyin yani? Ya bu reklam o reklam gelme artık ya. Başka reklam mı kalmadı? on beş çıkıp duruyor. Sinirimi bozmayın benim burada. Evet, çok şükür ki o anda gelmedi.
Üf, niye altın çıkmıyor? Oo, iki yüz. Rama kalmış iki yüze. Arkadaşlar son bir çak çünkü dokuz dakika zaten. Bak yine o reklam geldi. Neyse bu sefer ne olur iki yüz, ne olur, ne olur iki yüz, ne olur iki yüz, ne olur. Ne olur? Son çark. Arkadaşlar tövbe estağfirullah. O reklam yine geldi ama çeviriyoruz. Şans kartlar. Ya. Ha, zaten kötü bir kostümmüş ama her neyse. Allah. Yuhu. Super Mario. Aa, bu ne? O ne demek? Ne oluyor? Super Mario, Super Mario, Super... Her neyse. Aa. Evet arkadaşlar, eminim videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. İki gün kalmış. Bay bay. Çiçeğe iki gün kalmış. Bay bay.